Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli çiftimiz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini, en uyumlu, en özel, en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.